Merhaba değerli yatırımcılar. Haftanın ilk işlem gününde Singapur piyasaları tatilde olacaktır. Çin tarafından Türkiye saatiyle sıfır beş çift sıfırda Eylül ayı Çin işsizlik oranı verileri ve Çin gayri safi yurt içi hasıla verileri, Almanya tarafından Eylül ayı Almanya üretici fiyat endeksi verisi, Amerika tarafından Türkiye saatiyle on yedi çift sıfırda Eylül ayı A B D öncü endeks verisi açıklanacaktır. yirmi bir Ekim Salı gününe geldiğimizde ise Hindistan piyasaları tatilde olacaktır. İsviçre tarafından Türkiye saatiyle sıfır dokuz çift sıfırda Eylül ayı ticaret dengesi verileri, Kanada tarafından Türkiye saatiyle on beş otuzda Eylül ayı çekirdek tüketici fiyat endeksi verileri açıklanacaktır. yirmi iki Ekim Çarşamba gününe geldiğimizde ise Hindistan piyasaları tatilde olacaktır. Japonya tarafından Türkiye saatiyle sıfır iki ellide Eylül ayı ticaret dengesi verileri, Birleşik Krallık tarafından Türkiye saatiyle sıfır dokuz çift sıfırda Eylül ayı tüketici fiyat endeksi verileri, Amerika tarafından Türkiye saatiyle yirmi çift sıfırda yirmi yıllık tahvil ihalesi açıklanacaktır. yirmi üç Ekim Perşembe günü ise Türkiye tarafından Türkiye saatiyle on dört çift sıfırda Ekim ayı Türkiye bir hafta vadeli repo faiz oranı verileri, Amerika tarafından Türkiye saatiyle on beş otuzda işsizlik haklarından yararlanma başvuruları verileri, Kanada tarafından Türkiye saatiyle on beş otuzda Ağustos ayı perakende satışlar verileri, Amerika tarafından Türkiye saatiyle on yedi çift sıfırda Eylül ayı ikinci el konut satışları verileri açıklanacaktır. yirmi dört Ekim Cuma gününe geldiğimizde ise Japonya tarafından Türkiye saatiyle sıfır iki otuzda Eylül ayı ulusal çekirdek tüketici fiyat endeksi verileri açıklanacaktır. Birleşik Krallık tarafından Türkiye saatiyle sıfır dokuz çift sıfırda Eylül ayı perakende satışlar verileri, Almanya tarafından Türkiye saatiyle on otuzda Ekim ayı Almanya Hizmet Satın Alma Müdürleri verileri, Euro bölgesi tarafından Türkiye saatiyle on bir çift sıfırda Hizmet Satın Alma Müdürleri Endeksi verileri açıklanacaktır. Amerika tarafından Türkiye saatiyle on beş otuzda Eylül ayı tüketici fiyat endeksi, Türkiye saatiyle on altı kırk beşte Ekim ayı üretim satın alma müdürleri endeksi ve Türkiye saatiyle on yedi çift sıfırda Eylül ayı yeni konut satışları verileri açıklanacaktır. Herkese bol kazançlı haftalar dileriz.